Çok büyük bir badire atlattık. Hepimize geçmiş olsun. Rabbim tekrarını yaşatmasın. Korktuk. Evet. Bu videonun içerisinde depremle ilgili söyleyeceğim önemli kelamlar var. Ben hazırım. Siz de hazırsanız buyurun başlayalım. Evet, videonun başında söylediğim gibi öncelikle korktuk. Çünkü insanız, yaratılışımızda çeşitli duygular var ve bu deprem bizi ürküttü. Ve deprem sonrasında inanılmaz İstanbul'un boşalmasına şahit oldum. Herkes buradan uzaklaştı. Korktular çünkü. Yani hem haftanın ortasında olması hem insanların korkması, hayatın ne kadar kıymetli olduğunu bize hissettirmesi depremin bir anda sorgulamamıza vesile oldu ve insanlar o korkudan çoğu İstanbul'u terk etti. Haklılardı da çünkü o psikolojiyle tekrar o eve girilemez. Neden? Çünkü bizler 99 depremini yaşadık. 6 Şubat depremini yaşadık ve aslında depreme karşı duyarlıyız. Yani nelerin olduğuyla alakalı geçmişimizde yaşamışlığımız olduğu için aynı şeyleri psikolojik olarak da kaldıramayabilirdik. Ve İstanbul beklenen bir deprem, korkulan bir deprem ve yıkımı gerçekten çok ağır olacaktı. Benim analizlerimde şu göze çarpıyor, dikkatimi çeken şu oldu. Allah'a çok şükür yıkılan ve deprem altında kalan vatandaşlarımız olmadı. Ama ara sokaklarda çok kaos yaşandı. Yani insanlar o deprem anıyla kendini özellikle de Fatih bölgesinde, Balat'ta sokaklara attılar. Ve o insanların karmaşasından arabalar kilitlendi ve trafik durdu. Yani bunu neden dile getiriyorum? Aslında biraz da milletimizi eğitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani mahalle muhtarlarımız, mahallemizdeki partilerin ilçe teşkilatları, belediyeler el ele vererek afet bölgesinde sorumlu olan yetkililerin talimatlarıyla nerede toplanmamız gerekiyor, hangi mahallenin toplanma alanı neresi gibi bir tatbikat da sanki yapılması gerekiyor. Yani Allah muhafaza eğer bir de büyük bir deprem yaşasaydık o zaman ciddi anlamda o binaların altındaki keşmekeş, evet dile getiriyoruz, söylüyoruz ama artık bunun bir icraata geçmesi gerektiğiyle alakalı çalışmalara başlamamız da gerektiğini hissediyorum. Onun için evet başımızda devlet var, yetkililer an an takip ediyor ama Felaket çok büyük olunca yetersiz olabiliriz. Ama bilinçli bir toplum olursak neler yapabileceğimizi ciddi anlamda bildikten sonra ona göre adımlarımızı atabiliriz. Burada devlet yetkililerine çok önemli bir iş düşüyor. Özellikle de İstanbul Yarımadası dediğimiz noktada çok mekruh bina olduğu gibi 50 yılın üzerinde de çok eski binalar var. Bir adım atılarak belediye burada oturan mülk sahiplerinden belki ücret almadan yardımcı olabilecek noktada standart hale getirilmiş 10 nokta küsür depremlere dayalabilecek projeleri geçirebilenlere devlet de destek olarak bu binaları hızlıca kişilerin kendilerini yenilemesi için müsaade edilebilir. Yani bu ne demek? Şu. Şimdi ben bir bina yapmak istesem belediyeye harç ödüyorum, çeşitli paralar ödüyorum ve bu zaman alabiliyor. Müteahhitlerle uğraşıyorum, Ama deprem noktasında kentsel dönüşümü yenileyeceğim diye kendi imkanım da varsa işi hızlıca kolaylaştırarak standartlara uygun bir şekilde binamı yenilemem için bana müsaade edilebilecek projelere imza atabilirim. Unutmayın, dünyada en önemli şey insan. İnsan olmazsa hiçbir şeyin anlamı olmuyor. Bu dünyanın en büyük varlığı biziz. Yani dünyanın en kıymetlisi sensin. Yani benim, yani biziz. Biz de kendi aklımızı kullanarak düzgün bir önlem alamaz, iyi bir projelere imza atamazsak o zaman akıllılığımız, insani değerimiz nerede kaldı? Demek ki biz değersiz oluyoruz. Bakın Japonya kaç depremine nasıl örnekleme olacak videolar çekerek yapılar yapmış. Bir izleyelim. İstenince yapılıyor değil mi? Evet. Milletimizin işini kolaylaştırarak hem ekonomik hem de sistematik olarak bu eski mekruh yapıları depreme hazır olabilecek planları ortaya çıkartarak hızlı bir şekilde el birliğiyle millet ve devlet el ele hızlandırabiliriz. Buradan bizi izleyen sevgili Çevre ve Şehircilik Bakanıma, İçişleri Bakanıma, Ulaştırma Bakanıma seslenmek istiyorum.
Aslında işiniz çok basit. Millete yardımcı olabilecek projeleri internet aracılığı ve belediyeler aracılığı ile ulaştırarak ve onlara maddi manevi destekleme fonları oluşturarak binalarını kendileri de yapabilecek statüyü sağlayabilme imkanının olduğunu anlatabilirseniz, millet zaten depreme yenilmek istemiyor. Ama ekonominin sıkıntısı, insanların işte yaşadığı zorluklar, birçok insanın imtihanı da üst üste gelince gerçekten yaşamak birazcık zor oluyor hepimiz için. Çünkü dertlerimiz var. Ekonomiden başlayan, aileyle devam eden, işsel sorunlarla genişleyen, toplumsal olayların bize baskıladığı ve insanların birbirine artık gülmeyi ve tebessümü esirgediği bir dönemde yaşıyoruz. Onun için bunların düzelmesinin en büyük sebebi tutarlı adımlarla devletin iradesi. Unutmayın, bizler hepimiz biriz ve sizler de devlet yetkilileri olarak bizim içimizden çıktınız. Onun için bu işin şakasının olmadığını bu son yaşanılan 23 Nisan'da saat 12.49'da 6.2 şiddetindeki uyarı depremiyle bunu hissettik. Gene çok büyük bir beladan sıyrıldık. Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum. Bize düşünmek için belki de zaman verdi diye düşünüyorum. Bilim çok önemli, ilim çok önemli, hiçbir itirazım yok. Ama birlikte el ele verirsek biz bir sonraki depremlerde daha akıllıca nesillere, daha akıllıca projeler bırakmış olabiliriz. Nasıl ecdadımızın bize bırakmış olduğu camilerin altına not yazarak hatırlattığı köprüler ve mimari yapıları yüzyıllara dayanacak şekilde sağlam yapılar yaptıysa biz de gelecek nesillere böyle yapılar bırakmakla mükellefiz, zorunluyuz. Çünkü dünya el değiştiriyor, kabuk değiştiriyor. Onun için sizin de yorumlarınızı burada almak istiyorum ve bu işin şakasının olmadığını, ne sağ sol görüşle alakalı, ne alt üst makamla alakalı kavgaları bir tarafa bırakarak insan olduğumuzu ve bizi yönetenlerden acil hizmet beklediğimizi bir vatandaş olarak bu videoyu çekerek duyurmak istedim. Sizi seviyorum demek geliyor içimden. Milletimi seviyorum, bayrağımı seviyorum ve vatanımı seviyorum. Onun için bu ikaz niteliğinde videoyu çektim. Sizler de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Allah'a emanet olun.